Yani bakın Hazreti Mehdi Aleyhisselam şu an yaşıyor ve vazifenin kendine verileceğini de biliyor. iki bin on üç yılında Rusya'ya bir göktaşı düşmüş. Bir sene sonra Donbas Savaşı başlamış. Yani diyorlar ki savaş size yazıldı. Evet, üçüncü Dünya Savaşı başlayabilir dedi.
Evet, evet, evet.
Bak e, yıl, gökler de onu destekledi bu sözünü. Yani biz hazırız.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Şimdi de göktaşları ile ilgili çok soru sordunuz. Geçenlerde bir göktaşı hadisesi oldu. İstanbul dahil olmak üzere çok parlak bir şekilde her yerden göründü.
Evet.
Ee, tabii bunu merak ediyoruz. İsmail Hocama soracağız. Ama şu hatırlatmayla girmek istiyorum. on üç Temmuz'da, on üç Temmuz'da yani bu önümüzdeki hafta, yani bu cumartesi, e, bu cumartesi günü e, Rabbim nasip ederse bir gezimiz olacak.
İnşallah.
Ayasofya Dikilitaş gezisi on üç Temmuz Cumartesi günü e, Manolya Tur önderliğinde e, sevgili rehberimiz Zeki Çiftçi de olacak. Yine muhteşem üçlü yan yana geleceğiz. <laughs> Çok önemli özel bilgiler gelecek diye düşünüyorum hocam.
İnşallah. Çünkü dediğimiz gibi özellikle Dikilitaş'ta yeni sene, içinde girmiş hicri yeni seneyle ilgili bilgiler öğrenmeye çalışacağız. Bir takım, bir takım özellikler olacak. Hangi bereketlere kavuşabiliriz, ne yapmamız gerekir gibisinden.
Evet. Ayasofya'da da sırları aralayacağız herhalde yine.
İnşallah. Zaten Ayasofya özel bir yer, bizi bırakmıyor da <laughs> İnşallah bırakmasın da.
Evet. Gelen kitleye göre de bilgiler değişiyor değil mi hocam, metafizik istihbarat?
Tabii. E, gezimize gelen arkadaşlar biliyorlar. Gelen kitlenin beklentisine, kabiliyetine göre geliyor. Yani metafizik bilgi buna göre geliyor.
Hmm. O da önemli yani.
Evet.
Evet, e, dilersen direkt başlayalım hocam.
Hı hı.
Bu göktaşı hadisesi hususu nedir? Bu göktaşının özellikle e, görülmesi bir yerden çok parlak, İstanbul'dan, birkaç yerden, Ankara'dan görüldü. E, ne diyorsun hocam?
Neden bizim ülkemizden görüldü?
Evet, yani çok parlak.
Evet.
Daha önce de görülmüştü ama bu çok parlaktı.
Şimdi, şimdi mübarekler diyorlar hani zaten bu Kur'an'da ayetlerde de geçiyor. Metafizik, yani halkımız da bilir bunu. Mesela gök taşları şeyden atıldığı söylenir. Bu e, evvelden arkadaşlar gök kapıları açık idi. İnsanlar şey yapıyorlardı, olmamış olayları da öğrenebiliyorlardı evvelden. Ancak tabii ki insanoğlu, yani şeytanın da biraz e, kışkırtmasıyla bu işi, bu nimeti kötüye kullanmışlar. Ne yapmışlar? Bir peygamberin karşısına eceli gelmemiş bir savaşçıyı çıkartmışlar. Bunu da işte o dediğim gibi gök kapılarından, açık kapılardan öğrenerekten. Hani bu adam peygamber olduğunu biliyorlar. Biz bunu yenemeyiz ama diyorlar ki öyle bir adam çıkartalım ki eceli gelmemiş olsun. O zaman bu kazanır diyorlar.
Hmm.
Ha, Cenab-ı Allah tabii ki dünyayı başıboş bırakmış değil. Bu hadiseyi tabii ki engelliyor ve e, ceza olarak da gök kapılarını kapatıyor. Yani diyorlar ki size kapalı. Çünkü <laughs> layık olamadık. Yani ecdad, e, atalarımız artık ne diyelim.
Evet.
Fakat şimdi gene de bazı e, metafizik varlıklar en azından meleklerin konuşmalarını dinleyebilmek adına yukarı semalara doğru semalara doğru çıkıyorlar hocam.
Biraz da böyle gelin hocam.
Ama ne oldu? Koruyucu melekler e, bir takım taşlar göndererekten bunları kovuyorlar. Bazen de farklı amaçlar da olabiliyor veya farklı şeyler getirebiliyor bu göktaşları. Şimdi diyorlar ki, bizim mübarekler diyorlar ki ne zaman düştü bu göktaşı? Hicri bin dört yüz kırk beş senesinin son gecesinde. Ve e, sizin ülkenizde İstanbul'dan da göründü. Meşhur İstanbul Yeditepe'sinden de görüldü. Esas önemli olan bu diyorlar. İlk orada görüldü diyorlar.
Yani e, ve hatta aynen hatta şu an neredeyiz?
Bunun bir sırrı var hocam herhalde.
Yuşa Tepesi'ndeyiz değil mi?
Yuşa Tepesi'ndeyiz, evet.
Hani İstanbul'un önemli merkezlerinden birindeyiz. Diyorlar ki bu boşuna değildi. Bir şeyin habercisi bu diyorlar. Örnek olarak da şunu söylüyorlar. Sanıyorum iki bin ne? iki bin on üç yılında Rusya'ya bir göktaşı düşmüş. Hatta yani krateri bile bulunmuş. Bir sene sonra Donbas Savaşı başlamış. Yani diyorlar ki savaş size yazıldı. Eğer siz e, harekete geçmezseniz başkaları sizin için harekete geçecek diyorlar. Yani buradan inşallah devlet yöneticilerimize, e, komutanlarımıza tabii ki
Onlar da farkında hocam. Sayın Hakan Fidan'ın açıklaması önemliydi.
e, evet üçüncü Dünya Savaşı başlayabilir dedi.
Evet, evet, evet.
Bak e, yıl, gökler de onu destekledi bu sözünü. Yani biz hazırız. Ve şunu da söylediler. E, diyorlar ki bu e, gök, e, bu göktaşı Güneş Yengeç burcundayken düştü diyorlar. Bu da ne demek? Diyor ki yani Yengeç burcunu Güneydoğu ekseninde düşünebilirsin. Bölgeye de tarif ediyorlar.
Evet.
Yani meşhur şu Orta Doğu. Yani oraya dikkat çekiyorlar. Ama bak tekrar söyledikleri şey şu. Eğer siz harekete geçmezseniz başkaları sizin için harekete geçecek. Yani inisiyatifi kaptırmamak gerekiyor. E bak şimdi mesela e, buyurun.
Benim aklıma bir şey geldi hocam. Sınır, sınır ötesi operasyonları bir an önce başlatmak lazım.
Yani çünkü e, biz
Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine.
evet bakın niçin Putin Ukrayna'ya savaş açtı? Çünkü ne diyor? Ben bunu yapmazsam onlar Moskova'ya gelecekler diyor yani. Ve hala diyor inisiyatif bendeyken diyor ben bunu yapacağım dedi. Ve buraya da kalmayacağım diyor. Kalmayacakmış da.
Hmm.
Yani e, devam edecekmiş ve şu anda mesela bakın e, askerlerine acımıyor.
Devam edecek.
Halkına, kendi halkına da acımıyor. Çünkü diyor, diyor e, yani insanlar feda olur ama önemli olan bayrağın gitmesidir diyor. Ve e, kaybettiği askerlerin yerine Allahu Teala onlardan yeni nesiller doğurtturuyor. Yani çünkü doğum oranları ona göre geliyor. Ne demiştik? Dünyanın dönmesi için bir yakıta ihtiyacı var.
Evet.
Maalesef o yakıt bizmişiz. Yani bizlermişiz.
Onu hep söylemiştik, evet.
Hı hı. Ee, ve aynı şekilde bakın zaten kuzeyimizde bir yangın var. Güneyimizde bir yangın var. Ha, diyoruz ya bu yangın ne zaman gelecek? Aha işareti geldi. Zaten bir hafta öncesinde de biliyorsunuz başka bir şey denediler.
Bu, bu, bu meteorun bir işareti savaş aslında.
Evet, bu savaş işareti diyorlar. Ve diyorlar ki şey var. Hani geçen hafta biliyorsunuz büyük bir hadise atlattı ülkemiz. Yani bu Kayseri olayları. E, heh.
Evet, evet. E, bir provokasyon vardı, evet, doğru.
Evet yani bu düşman meşale resmen meşale getirip ben bunu tutuşturayım diye çalıştı. Yani o yüzden de artık Ergenekon destanını biliyorsunuz.
Evet. Çok, çok iyi bilirim hocam.
Ne olmuştu? <laughs> Yani bir vadiye sıkışmıştık.
Evet.
Atalarımız e, ne vardı önlerinde? Demirden bir dağ vardı. Ama ne yaptılar? Demir dağı eritip kapıyı açtılar ve çıktılar. İnşallah bu zamanın Ergenekon'dan da çıkmamız gerekiyor artık.
Kesinlikle.
Yani bunun için yapmamız gerekiyor? Tüm insanlık için, e, İslam dini için, Allahu Teala'nın Türkiye verdiği vazifeyi yerine getirmek için.
Evet. Ve hocam şunu da sorayım o zaman ben sana. Tabi bu vazife çok önemli. Peki bu göktaşının Hazreti Mehdi ile bir alakası var mı? Çok soran oldu.
Hı hı.
Yani çok soran, çok soru aldım bununla ilgili. Nedir hocam?
Evet var diyorlar. Bir şey daha söylüyorlar. Diyorlar ki bu düşen göktaşı dört tane harf getirdi diyorlar. Harf.
Elif, T, Mim, Vav. Şimdi bunun sırrını araştırmak lazım da.
Elif, T, Mim, Vav.
Vav yani e, bu dört harfi getirdi.
Yorumlara yazalım.
Bu dört harfi getirdi diyorlar. E, ve bu dört, biz şu anda neredeyiz?
Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın olduğu yerdeyiz.
Yuşa Aleyhisselam'a e, kabrine komşu bir yerdeyiz şu anda.
Evet.
E, bir e, bakın e, bir önceki videomuzda e, bu beldenin Berheti esmalarıyla bir bağlantısından bahsetmiştik.
Yakınız hemen orası Hazreti Yuşa'nın kabri.
Aynı şekilde diyorlar ki yani bu ipucu olarak veriyorlar. Yoksa bu dediğim gibi bu dört harf çok, bu dört harften neler çıkar? Bir araştırmak, analiz etmek gerekiyor. Ama hani bir tiyo ne bileyim bunu hak ediyor izleyicilerimiz. Çok güzel izleyicilerimiz var. Allah e, razı olsun.
Evet.
Çok güzel işler yapan, becerebilen kardeşlerimiz var. Çok iyi, çok saf niyetli insanlar var. Arkadaşlar, evet.
Seviyoruz hocam yani. Gençler de var. Gençler yüzünden zaten önce gençler için bunları mücadele veriyoruz ama kötü niyetli arkadaşlar da var bazen.
Evet.
Onları da Allah ıslah etsin diyelim. Evet.
Yani herkes kendi defterini doldurur.
Evet.
Ee, arkadaşlar Berheti esmalarından Tuneş esmasıyla bir alakası varmış.
Dört harfi.
Unutmayın, Tuneş esması. Bunu burada bırakıyorum o konuyu. Evet, Mehdi aleyhisselama da bir işaretti diyorlar. Yani nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam ayet getirdiği zaman meşhur hurufu mukattalar vardı.
Hmm, evet.
Hani e, elif, lam, mim, elif, lam, ra, ha, mim, ta, sin, mim gibi. Hani e, bu ayetleri Cebrail aleyhisselam söylediği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep aynı cevabı verirmiş. Fehimtü dermiş, anladım. Nedir? Bu bir şifreymiş.
Hmm.
Allahu Teala ile e, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında bir şifre. E, zaman zaman bazı kullar buna vakıf olabilmişler. Ha şu var, taşıyabileceğimiz kadar yük almalıyız. Yani ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani hurufu mukadder sırrı nedir? E zaten şu an yani şu asanın bile e, şeyini taşımak çok zor, çok ağır. Yani heh.
Siz zaten kapıyı açıyorsunuz hocam.
Ama e, işte Mehdi aleyhisselam da o meteordan haberdar oldu. Harflerden de haberdar oldu diyorlar. Yani bakın Hazreti Mehdi aleyhisselam şu an yaşıyor ve vazifenin kendine verileceğini de biliyor. Ancak ne demişlerdi? Bakın şurada aldanmayalım. İnsanlar artık e, Hazreti Mehdi aleyhisselamın apaçık hani onu o olduğunu anlayıp da onu e, liderliğe geçirmesi, imamete geçirmesi meşhur o Melhame-i Kübra Harbi'nde olacak arkadaşlar. Onu artık emin olacaklar. Daha doğrusu mecbur kalacaklar.
Mecbur kal.
Hani kimse konfor alanından vazgeçmek istemiyor. Kimse e, bilseler bile ta, ona tabi olmak istemeyecekler. Belki hakir görecekler. Sana mı kaldı diyecekler. Vesaire.
En çok düşmanlık da kendi içimizden olacak değil mi hocam maalesef?
Maalesef. E, ama sır imtihan böyleymiş. Olsun. Allah-u Teala'nın hadis esmasına kalkan onun üzerine zarar veremeyecekler. Ama bir şeylere yakınız. Artık bundan emin olun. En önemlisi bakın Melhame-i Kübra Harbi'nden önce bunu çok sık belki söylüyoruz. Belki kafanız şişiyor ama e, bakın biz zaten bu videoları bunun için yapıyoruz.
Estağfurullah.
O karanlık günlerde evet Bosna'da yaşadığımız hezimeti yaşamayalım diye, yani gafil avlanmayalım diye, o zilleti sizler bu millet yaşamasın diye bunları söylüyoruz.
Bizim de bir vazifemiz var yani hocam.
Bakın apaçık e, geliyor. Yani Evvela Batı da gelecek. Zaten Ukrayna'da savaşıyorlar. Ama Ukrayna askeri üniformasıyla savaşıyorlar. E, apaçık kendi sancaklarıyla gelecekler. Onları yenmeye ne Rusya'nın tek başına gücü yetecek ne Türkiye'nin tek başına gücü yetecek. Ancak e, bir müttefiklik, bir ittifakla o düşman bertaraf edilecek. Ondan sonra daha büyüğü olacak yani. Ha, tamam, niye o niyesi falan yok.
Tabii mel melame olacak.
Yani böyle yazılmış, biz oynayacağız yani. Bu rolü herkes rolünü oynayacak. Allahu Teala böyle yazmış.
Evet.
Kalemin sahibi o arkadaşlar.
Evet.
Kalem de kutsaldır. Hani kalem suresi vardır.
Evet.
He, şeydir. Nun suresi de geçer. Yuşa Aleyhisselam'ın lakabı Yuşa bin Nun'dur zaten.
Hmm.
Allah Nun harfinin sırlarını da inşallah e, üzerimize perde eylesin. E, koruyucu perde eylesin yani manasında.
Amin. İnşallah.
Evet, zor günlere biz hazırız inşallah. Çünkü Cenab-ı Allah'ın yardımı inanın inanlar üzerinde. Allahu Teala şu anda milletimize daha çok değer veriyor. İçimizde çok münevver insanlar var. Münevver e, komutanlarımız var inşallah. Rabbil Alemin onların inşallah tüm insanlığın hizmeti için güçlendirsin, kanatlandırsın inşallah.
İnşallah hocam. Hocam ben kapatmadan son bir özel soru sorabilir miyim?
Tabi.
Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın kabrine girdiğimizde yanımızda Furkan kardeşimiz vardı, Ulukan kardeşimiz vardı.
Evet.
Bizi yalnız bırakmadılar. Allah razı olsun, getirdiler bizi buraya kadar. Onların da gerçekten büyük nasibi inşallah olur. Onu da söyleyelim.
Amin inşallah.
Ben buradan bizzat söylemek istiyorum.
Allah gönüllerine göre versin inşallah.
Bugün de kamera arkasındalar. Ee, hocam içeri girerken böyle demirden tutup bir gözünüzü kapatıp böyle bir şey yaptınız. Ben orada çok etkilendim. Yani belki özel bir duadır, söylemek istemezsin ama orada bir şey yaşandı sanki hocam. Ben orada onu aldım yani. Tüylerim diken diken oldu.
İnşallah Cenab-ı Allah sizlere e, ondan daha alasını nasip eylesin.
Amin inşallah. Allah razı olsun hocam.
Dediğim gibi bazı şeylerin belki mahrem olması daha güzel.
Mahrem olması daha güzel ama bir şey oldu orada yani.
<laughs>
Evet.
İnşallah Rabbim daha güzelini, daha alasını sizlere yaşatsın inşallah.
İnşallah. Buraya gelişimiz de tesadüf değil.
İzleyeceğimize inşallah.
İlk videoda söylediğimiz gibi.
Tevafuktu. Serkan Bey'le karşılaşmamız, burayı bize açması, kullandırması çok güzeldi.
Evet.
İnşallah Rabbim her iki videodan da bereket versin kardeşlerimizi. Cenab-ı Allah o zor günlerde bir de bak tekrar şunu söylüyorlar. Yükte hafif, pahada ağır olsunlar diyor. Bir şeyimiz var zannetmesine bak. Nasıl ki Hatay depreminde bazı vatandaşlarımız diyordu ya, işte yirmi dört yıl çalıştım, şuyum vardı, buyum vardı, şimdi bir ceketim var diyordu. Yani diyor ki kendilerini öyle hazırlasınlar diyor. Yani evim var, arsam var, iş yerim var düşünmesinler diyorlar. Yükte hafif, pahada ağır olsun diyorlar. Diyorlar, ha biz demiyoruz, diyorlar. Yani diyorlarsa bir sebebi var.
Onu da söyleyelim. <laughs> Bir hikmeti vardır.
Aynen kervan yolda düzdür, üzülmeyin.
Evet.
Hani kaybettiklerinize üzülmeyin, kaybedeceklerinize üzülmeyin. En önemli şey candır. Ee, şu kalbin atmasıdır. Zaten insan vücudu hocam Allah ona göre dizayn etmiş. Yani bir Ademoğlunu bir yere kapatsan, haşa yemek su vermesen, vücut önce en uç noktalardan feda etmeye başlarmış organlarını. En son feda edici iki organ varmış. Hangisi sizce?
Kalp, Beyin.
Ve Beyin. Ama e, yine en son e, kalbi feda edecek şekilde, yani en son beyin feda ediyormuş kendini, sonra kalp. Yine her şey kalbin atması için. Yani o yüzden sizler de yaşanacak her şeyler her neyse Allahu Teala biliyor, biz bilmiyoruz.
Hmm.
En önemlisi kalbimizin atıyor olması, tek parça halinde olması. Kendimiz ve çoluk çocuğumuz için. Tamam mı? Yani bunu söylüyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki kaybettiklerine sakın üzülmesinler.
Eyvallah. Eyvallah.
E, çünkü o herkes kaybedecek yani onları. Önemli değil. En önemlisi canımızı, ırzımızı, afiyetimizi koruyabilmek. Tamam.
Amin. İnşallah. Allah razı olsun.
İnşallah.
Evet e, sevgili dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Elimizden geldiği kadar bu göktaşı hadisesini hocamıza sorduk.
Estağfurullah.
Cevapları aldık. Allah'ın izniyle on üç Temmuz Cumartesi günü gezimizde görüşmek üzere. Ayasofya ve Dikilitaş gezisi kontenjan bu arada doluyormuş.
İnşallah.
Zeki kardeşimiz de söyledi.
Evet.
Ellerini çabuk tutsunlar, sonra bize kızıyorlar. Hocam gelemedik diye. Belli bir kontenjan var. Onun üstünü aşamıyoruz. on üç Temmuz e, Cumartesi günü inşallah e, Manolya Tur'dan bilgi alabilirsiniz. Gezimize siz sevgili dostlar da bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.